Haftanın ikinci günü geride kaldı. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Gözde.
Bak bugün verdim. Aldık. Gel bu çeyrek senin.
Hadi gelin.
Beş verdin ya gel.
Gözde, kırdın mı zincirleri? Gel şekerim sen de böyle.
Beraber kırdık.
Yeni bir yıldız mı doğuyor gelinim mutfakta da?
Dün de kuraya kalmıştım zaten Nursel Hanım
Bilmiyorum.
Evet.
biliyorsunuz. Artık böyle.
İşte eleştirdim eleştirdim bak pişmeye başladı. Şimdi iyi yapıyor artık.
Aa bak ya.
Onun iyiliğini yapıyorum aslında, anlamıyor beni. Ay, diğeri düştü.
Ay dur.
Birini takarken birini düşürme kız.
Diğeri düştü.
Al öyle.
Ver aşkım ben takayım.
Birinin gözü kaldı galiba.
Gel gelin aşkım. Buyurun.
Tebrik ederim.
Yarışmaya geldim, hayatım değişti.
Tam on.
Bilezikler için kolumda, çeyrekler için yakamda yer kalmadı.
Kendinize güvenin. Ben öyle yaptım.
Aleyna.
Altınları koluma, çeyrekleri yakama taktım.
Alnımın akıyla yüz yirmi iki bilezik oldum. Zirveye çıktım.
Aa!
Hem tarihe geçtim hem şampiyon oldum.
Yeşil.
Yüzün üzerinde bilezik kazandım. Çeyreklerin sayısını unuttum.
Ağır.
Kendine güvenen gelinler.
Siz de hemen başvurun. Benim gibi altınların sahibi olun.
Siz de benim gibi efsane olmak istiyorsanız hemen başvurun.
Çok güzel bir his.